Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Akrep Burcu için bir açılım yapacağız. Sevgili akrepler, yükseleni akrep, güneş burcu akrep, ay burcu akrep olan arkadaşım. Rumi destesiyle manevi bir açılım yapmaya çalışacağız arkadaşlar. İnşallah içinize, yüreğinize şifa gibi gelir. Bütün abonelerim niyetime dahildir arkadaşlarım. Lütfen sizler de abone olup niyetime dahil olmayı, aynı zamanda kanalıma destek olmayı unutmayınız. Kartım yere attı kendini sevgili akrepler. İki kere almaya çalıştım, iki kere attı. Hangi kart bakalım. Evet. Sevgili Akrep Burcu'm. Şimdi buradaki mesaj ne biliyor musun? Şimdi yoğunlukta, kolektifte böyle bir şey var. Ee, bir şeyler yaşıyorsun. Hayat sana bazı şeyleri diretiyor. Hani bu zorlu bir süreçten geçiyor olabilirsin. Niye bu sıkıntılar hep benim üstüme geliyor diyebilirsin. Şimdi burada diyor ki hayat bazı şeyleri diretir ki bazı hakikatler ortaya çıksın diye. Sen bazı gerçekleri gör diye. Aslında bunlar senin hayrına ve bunlar senin dileklerinin kabulüne işaret dinarların ası. Ee, hayrına olduğunu kabul et. Yaşıyorsan şu an kendi içinde bir sıkıntı, bunun da yaşaman gerektiğini, senin için bir hayır olduğunu lütfen e, dikkate al dedi. Kartın mesajı buydu sevgili Akrep Burcu'm. Haydi bakalım başlayalım arkadaşlar. Kolektifin en yüksek hayrına olsun. Abone olmayı unutmayınız. Beğenilerinizi bekliyorum. Beğeni atarsanız kanalımı büyütmem adına bana küçük bir destek vermiş olursunuz. Bu arada katıl butonunu da aktifleştiriyorum arkadaşlar. Katıl butonundan yorum yapan arkadaşlarıma bir öncelikler, birkaç sürpriz öncelik ekleyebilirim, bilginiz olsun. Bakalım. Oradan katıl butonuna tıkladığınız zaman detayları, ayrıcalıkları inceleyebilirsiniz. Evet, şimdi bütün abonelerimin niyetine sevgili akrepler. Şimdi bu kısımla enerji tutan arkadaşım bir bitiş yaşamışsın. Ölüm kartıyla açtığı desteği. Diyor ki bir bitiş, bir son veriş, bir şeye artık bir devri kapatmak durumu da olabilir bu ama aslında ölüm kartı bir şeylerin de başlangıcıdır. Ve enteresan olan şu, burada ölüm kartı bir başlangıç, burada da giden birinin geri gelmesinden bahsediyor. Şimdi bu diyor ki sana <clears throat> kılıçların asını verdi. Bir bitiş yaşamış olabilirsin ve ardında o bitişin içerisinde bir başlangıç da olmuş olabilir. Şu an sen beni izlerken bu bitişi yaşadım evet diyorsan, diyor ki dileğin var bu konuya istinaden ve o dileğin gerçekleşiyor ve bir başlangıç yakın. Ya da o bitişi yaşadın, şu an o başlangıcı yaşamak üzeresin ya da yaşadın. Ve diyor ki e, bazı şeylere çok sevineceksin Akrep Burcu'm.
Şurada bir şey elime dolandı. Hemen kaldırdım. Bazı şeyler yaşayacaksın ve gerçekten çok sevineceksin. Bunlar senin kadrinin kıymetinin bilinmesiyle alakalı. Hani bu duruma gerçekten sevineceksin. Ve bir şey var, birisi var, bir kişi, eşin, dostun, sevdiğin, arkadaşın bilmiyorum. Bir kişi var senden giden, sana arkasına dönen. Diyor ki işaretlere dikkat et. Yakın süreçte sana doğru gelmeye niyetleniyor. Hatta şu kartı göstermek istiyorum bak. Elinde kupasıyla, elinde küçük bir hediyesiyle sana dönen ve seni mutlu edecek olan bir kişi var dedi. Evet, devam ediyorum akrepler. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan arkadaşım bak. Aslında kalbin çok temiz. İçinde art niyet yok. Bazen e, böyle hmm, nasıl desem negatif düşünüyorsun, olumsuz düşünüyorsun ve kalbinin içinin acımasına sen sebep oluyorsun. Bu olumsuzluklardan arınman lazım. Hatta çoğu zaman şu var sende. Hani bir şey yaşamadın, bir güzellik yaşamadın ya. İşte ben zaten hak etmedim ki. Ben zaten buna layık değilim ki. Nerede o güzellik beni bulacak gibi gibi gibi. Kendini küçümsediğin durumlar çok fazla Akrep Burcu. Ama burada diyor ki sen lütfen kendini küçümseme. Karşındaki insan seni hangi konuma koyarsa koysun, eşin, dostun, arkadaşın, ailen, herkes olabilir. Senin ne kadar değersiz hissettirirse hissettirsin, bu düşünceye girmene sebep olan karşındaki insan burada diyor ki asla kendini küçümseme. Çünkü dinarların sekizlisi der ki sen Allah'ın gözünde çok değerlisin. Bak görüyor musun? Seni Yaradan'ın gözünde değerlisin. Asla kendini küçümseme, asla kendini küçük görme. Ee, Yüce Rabbim sana değer vermeseydi o, o ruhu sana üflemezdi. Sen şu an hayatta olmazdın. En basitinden böyle düşün. Sen kendini küçümseyen tarafta olmaman gerekiyor. Ve diyor ki kendi benliğinden bir yolculuk yapıyorsun Allah'ın benliğine. Duaların var, dileklerin var, isteklerin var, temennilerin var. Bak burada diyor ki duaların hızlı hızlı oluyor. Bak hareket eden bir at var. Duaların hızla oluyor. Senin yardımına gelen bir kişi var. Ya da dualarının karşılığında yardım var. Bununla, bu gelen yardımla bir şeyin sahibi olacaksın. Bir dileğin, isteğin, iş manasında, maddi anlamda, varlıkla alakalı bir dileğin gerçekleşiyor Akrep Burcu. Ve e, sen oturup bak şükrediyorsun. Görüyor musun? Oturup şükrediyorsun. Sahip olduğun şeyler için, sana gelen bu güzellik için, e, seni Yaradan'a şükür edeceğin zaman geliyor dedi. Rumi'nin yorumlarını çok seviyorum arkadaşlar gerçekten ben. En sevdiğim destelerden bir tanesi. Devam edelim.
Evet. Şimdi bu kısım bile enerjisi tutan arkadaşım. Ee, hayatında diktatör, benim dediğim dedik diyen, benim dediğim olacak diyen, emrivaki yapan, mevki makam olarak da bir yerlere, bir statüye sahip bir kişi olabilir. Şimdi bu kişinin ben buradaki kişinin aklındaki kişi olduğunu düşünüyorum ama sen kendine göre yorumlayabilirsin. Bu bir patronun da işverenin de olabilir. Şimdi burada diyor ki bu konuda kalpten istediğim bir şey var. Hani belki o kişinin seni anlaması, belki hak vermesi, belki dinlemesi, bilmiyorum artık. Gerçekten kalpten, yürekten istediğin bir şey var. Ve burada değneklerin süvarisi diyor ki e, Elif sevinir, isteklerini yerine getirir. Bir dileğin gerçekleşiyor. Azıcık bir vakti var. Azıcık bir vakti var. Ama e, sen e, bu konuda da birazcık böyle ego yapıyorsun. Hani bu sevdiğin kişi olabilir, dediğim gibi işverenin olur ama sanki kolektifte yüzde altmış yetmiş sevdiğin kişi gibi. Ve diyor ki sen e, ego yapıyorsun, hırs yapıyorsun. E, aslında yapmaman gereken yerde bile yapıyorsun. İçindeki öfkeye yenik düşüyorsun. Hırs yapmaman gereken yerde bile hırs yapıyorsun dedi. Ama ne kadar hırs yaparsan yap, sen bu gemi için seçilmişsin dedi. Sen aşk seçilmişler için gemidir diyor. Bakın e, değneklerin üçlüsü kartı. Sen bu gemi için seçilmişsin. Sen o gemiyi binmişsin zaten. Yani kaçmak istesen de kaçamayacaksın. Sadece erteliyorsun, zamanı erteliyorsun. Egona yenik düşüyorsun ya, o egoyla zamanı erteliyor olabilirsin. Ama ertelemeyeceksin. Bak artık dinarların yedilisi diyor ki yarın deme. Yarın deme, nice yarınlar geçti. Artık bir şeylere tamam diyeceğin, e, devamsa devam, tamamsa tamam deyip e, resti çekebileceğin bir zaman dilimi de olabilir. Ama sana gelen çok güzel bir adım var arkadaşım. Devam edelim. Bak burada da geri gelen birinden bahsetti. Şimdi sevgili akrepler, e, burada diyor ki öncelikle her şeyden önce senin bir amacın var ve diyor diyor ki sen bir hani e, oku çekersin, yayından fırlatırsın ya, bir hedefin vardır. Sen o e, oku hedefe atmışsın ama senin okun rüzgarda ışık hızıyla gidiyor. Rüzgarın da desteğiyle, yani birilerinin desteğiyle. E, bu kişi bu oku kalbini fetheden insana doğru atmışsın. Yani sebat kartı kalbini fetheden bir kişiden bahseder ve diyor ki gerçekten güçlü bir insan. E, o gücüyle zaten senin kalbini fethetti. Ama senin bir huzursuzluğun ve bir dileğin var bu kişiye karşı.
Belki gitti, belki ayrıldınız, belki mesafe koyuldu. Neden bunu söylüyorum? Çünkü dinarların içi olanı diyor ki neşesini şakıyan bir kuş gibi sana tekrar gelen mutluluğa sevinebilirsin. Bak sana tekrar bir adımı, adım atmaya bir niyeti var. Ve burada niyetleniyor. Şurada diyor ki kılıçların süvarisi sana o adımı atıyor. O sana o adımı attığında kalbine ferahlık geliyor. Ve sen amacına, dileğine, isteğine ulaşmış oluyorsun. Görüyor musun hareket eden atı? O sana o adımı atmaya burada niyetlenmiş, burada atmaya karar vermiş, atıyor artık. Ve senin kalbin huzur buluyor dedi. Yakın vadede arkadaşım. Devam edelim. Akreplere sanki çoğunlukla aşk çıktı arkadaşlar. Bakalım bakalım. Bakın düşen kart merkezde geldi bu sefer. Hmm. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan arkadaşım bak. Ee, gerçekleştirmek istediğin bazı hayallerin var ama bazı sebeplerden dolayı askıya almışsın. Şimdi bu ister aşk anlamında ister maddi anlamda sen dilediğin anlamda al. Hani sıkıntın beni izlerken ki kalbindeki sıkıntı neyse ona niyet olarak söylüyorum ben. Ee, şimdi bir kısım burada diyor ki evet burada askıya almışsın birçok şeyi. Bazen öfkelenmişsin ama merhametin ağır basmış, öfkene yenik düşmemişsin. Ama burada diyor ki o dileğin gerçekleşiyor. Burada askıya aldığın her şeyin gerçekleşme zamanı gelmiş. Değneklerin ası, artık dileklerinin gerçekleştiği ve bir kişiyle yüz yüze geldiğin, yüzleştiğin, karşılaştığın, hesap sorduğun bir vakit, bir zaman dilimi. Ve bununla eş zamanlı olarak da bazı maddi varlıkların sahibi olacaksın. Nasıl? Ee, hani sana burada dedi ya hakikat e, dinarların ası kartı, hani bazı hayat bazı hakikatleri diretir. Mesela hem sevdiğin kişiyle aran bozuktur hem de o sırada işten kötü bir haber almışsındır. Hani hep her şey mi üst üste geliyor dersin ya, işte böyle bir süreçten geçiyor olabilirsin sen. Ama diyor pes etme. Pes etme, kadersel bir süreçten geçiyorsun. Evet, zorlandığın bir zaman diliminden geçiyorsun. Ama bazı şeyler işte bu kadersel durumlardan dolayı sana bazı şeyleri diretiyor. Önce hayat zorluğunu gösteriyor, sonra kolaylığını gösterecek. Evet, şu aşamada zorluğu yaşıyorsun ama burada der ki sana tüm faydalarıyla gelen bir varlık var ve seni sevindirecek, seni mutlu edecek. İşte o zaman sen şu an kendini harabe altında hissediyorsun sevgili Akrep Burcu'm. O harabenin altındaki muazzam hazineye ulaşmış olacaksın dedi. Çok da güzel geldi son taraf. Evet arkadaşlar, duygular kartına bakacağım. Buraya kadar abone olmayan arkadaşlarım, sizler de abone olup niyetime dahil olabilirsiniz. Bakalım sevgili akrepler, aklınızdaki kişinin şu an günceldeki duyguları size karşı nelermiş buna bakacağım. Önce günceldeki, sonra önümüzdeki süreçte.
Arkadaşlar aklınızdaki kişi hmm, şimdi diyor ki hmm, bir durum, ilişkiniz de olabilir bu. Bir durum beklenmedik bir şekilde ortaya çıkmış. Ve bu, bu durumun ortaya çıkması belki de ikinizin arasında, belki sizin ilişkiniz ortaya çıktı. Diyor ki bu durumun ortaya çıkması benim kontrolü kaybetmeme sebep oldu. Şu an güncelde hala kontrolü kaybettiğimi, hala ele alamadığımı düşünüyorum dedi. O sebepten dolayı birazcık zamana teslim olduğunu, birazcık zamana bıraktığını söylüyor ve geçmişten ve geçmişin izlerinden kurtulamadığını söylüyor. Aynı zamanda bir ilahi adalet kartı geldi aklınızdaki kişinin güncelinde. Arkadaşlar burada der ki hani bir haksızlığın farkına varıyor aklınızdaki kişi. Haksızlık yaptıysa, bu haksızlığa o imza attıysa bunun bedelini ödüyor. Eğer ki siz yaptıysanız diyor ki hani ben adalet istiyorum. Tamam, geçmişin izlerinden kurtulamıyorum ama e, verdiğim emeklere istinaden adalet istiyorum. Şu an kalbindeki hırsı e, ve zamana bırakmasının sebebi haksızlığa uğradığını düşünmek olabilir. Peki önümüzdeki süreçteki düşünceleri ne olacakmış? Çok güzel geldi aşk kartı. Şimdi arkadaşlar burada şunu söylüyor açık ve net bir şekilde. Ee, sıkıntılı bir süreçten geçiyorsunuz ve evet önümüzdeki süreçte de bu devam ediyor. Lakin aklınızdaki kişi aşırı kıskanç, bir o kadar bencil ve bir o kadar egoist, şüpheci, kurgucu, kafasında sürekli bunları kuran, sürekli yazan, çizen e, bir kişi olabilir. Kıskançlığı had safhada. Ve burada diyor ki bu kıskançlığın da tetiklemesiyle önümüzdeki süreçte bir öfke patlaması yaşayabilir. Bu öfke patlaması aslında onun sevgisinden. Zaten sevgi varsa kıskançlık da vardır. Burada diyor ki o öfke patlamasını yaşamasıyla beraber bir adım atması an meselesi olacak. Çünkü zaten bahane arıyor. Çünkü zaten zamana bırakmış ama bir sebep arıyor dedi. Ee, bu durumda yeteri kadar sınandığını düşünüp aklınızdaki kişi bu kıskançlığın da tetiklemesiyle hızlı bir şekilde harekete geçeceğini söyledi. <clears throat> Sevgili akrepler. Peki durum böyle ilerlerken ben ne yapmalıyım diye soralım.
Diyor ki bir şey istiyorsun ama öfkene yenik düşüyorsun. Ee, önce istediğin şeyi ruhunla iste. Ruhun, ruh harekete geçtiğinde istediğin her şey mümkün olacak. Lakin öfkene hakim ol. Öfkenin arkası her zaman hayal kırıklığıdır dedi. Ve diyor ki kendini sev. Bak az önce kendini küçük görüyorsun demişti değil mi? Burada da diyor ki kendini sev, kendi değerini bil. Önceliğin her zaman kendin olsun Akrep Burcu'm. Yeteri kadar fedakarlık yapmışsın kendinden. Artık önce ben demeyi öğrenmeye e, çalışmalısın dedi. Evet sevgili akrepler, beğendiyseniz lütfen bir beğeni butonuna basmayı unutmayın. İnşallah şifa olsun. Allah'a emanet olun.